Türk lehçelerinde konuşanlar birbirlerini anlayabilmek için bazı fonetik farklılıkları bilmelidirler, bilmeleri gerek. Bilüvi kerek, Kazakça desek bilüvi kerek. Ee, bazı fonetik farklar var, ayrımlar var e, bizim ile diğer Türk lehçeleri arasında. Mesela Oğuz lehçesi ile Karluk ve Kıpçak lehçeleri arasındaki bir e, temel fark, bir esasi fark sözün başındaki T'lerin bizde D'ye dönmüş olması, D'ye aylanuvı. Mesela biz diş diyoruz. Bu Özbek, Kazak, Kırgız, bütün Karluk ve Kıpçak lehçelerinde tiş olarak söyleniyor. Demek ki sözün başında bizde D olsa Kazakça'da, Özbekçe'de bu T olacak, tiş olacak. Biz diz diyoruz, siz buna tiz diyeceksiniz. Demek ki bu bir altın kaide diyelim biz buna. Bir